Hello.
Makyajımızı bu filtre çekiyor. XR fondöten. Süper başladık bence. Fondötenimiz bittiği için fondöten etkili bir kapatıcımız var.
Evet.
Onu sürelim bakalım.
Yani ben bunu zaten kullanıyorum.
Böyle fondöten gibi bir sürelim. Bence yeterlidir. Fondötenimiz tamam. Şimdi sırada maskara. Güzel gibi.
Yani evet, ben bazen yapıyorum bunu çok üşendiğim zaman ya da acelem olduğu zamanlar.
Buyur canım.
Şimdi bakalım ne geliyor.
Gözler güzel. Gölge vereceğim. Çok azıcık. Şimdi sıra sende. Gözler de tamam. Şimdi sırada allık. Allığımızı da sürüyoruz. Yani bence güzel gidiyor şu an sıra.
Şimdi bakalım 5. sıraya.
Highlighter.
Highlight.
Highlighter rengimi alıp çok azıcık şuralarıma, burun uçlarıma falan sürdüm.
Ben de aynı şekilde süreceğim.
Highlighter'ımız da tamam. Şimdi sırada lip gloss.
Evet, lip gloss. Lip gloss.
Ben şöyle şeffaf bir lip gloss geçeceğim.
Hafif renkli geçiyorum.
Lip gloss'umuz da tamam. Şimdi sırada primer.
<gasps> Bu ne alaka şimdi bu? Nereden çıktı mesela? İnanamıyorum. Bütün makyaj gitti şu an. Ne olacak?
Çok azıcık. Fondötenle çorba oluyor. Aa, allık da gidecek.
Evet, çok kötü oldu gelmesi.
Bütün etki gitti. Şimdi bu da tamam. Maalesef ki.
Ne bu?
Lashes, kirpik hep sürdük abi.
Kirpik yaptık.
Rimelle kirpik aynı şeyi sürdük. Şimdi sırada pudra. Ha, güzel. Pudramızı bari geçelim de sabitleyelim her yerimizi. Pudra da tamam. Şimdi sırada dudak.
Lips.
Dudak kalemini geçelim direkt.
Aynen. Zaten ihtiyacımız vardı.
Kremden elim kaydı. Dudaklar da tamam. Filtre makyajımızı bu şekilde seçti. Sizce nasıl olmuş?
Evet.
Yani hiçbir şey belli olmadı. Son anda o primer çıktı ya, bizi mahvetti.
Evet, o biraz kötü oldu ama genel olarak iyi bir sıralama.